Serumlarımız.
Evet.
Beraber alabiliriz.
Evet, Birce Hanım, hayranlarınızdan fırsat bulamadık ama Pink Floyd tişörtüyle birlikte de <laughs> günümüze başladık.
Merhaba. Estağfurullah. <laughs>
Evet, bu eğitim bayağı uzun zaman oldu.
Ne var ne yok? Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. <laughs> Evet.
iki üç gün olmuştur yani maksimum.
<laughs>
Evet, e, şimdi eğitim sisteminde değiştiriyor muyuz o zaman? Biliyorsunuz Pink Floyd'un da söylemleri var kendi parçalarında.
Yok, değiş.
<laughs>
<laughs> Yani keşke tabii öyle imkanlarımız olsa ama e, yok maalesef.
Hı hı.
E, ama gençlere inancımız tam, onlar bir şeyleri e, olması gerektiği hale elbette bir şekilde getirir diye düşünüyorum.
Şimdi de bir ödül töreni var. Ödül törenine dönmek istiyoruz. Aslında sokak hayvanları ile ilgili e, siz de ödül alacaksınız.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Hı hı. Ee, onlar çok güzel bir bağış yaptılar. Ben de çok mutluyum bu yüzden. En azından gerçekten onların bu verdiği değeri umarım herkes görür, anlar. Ee, çok fazla e, acayip şey izliyoruz, görüyoruz her gün sosyal medyada. Canımız da yanıyor çok fazla. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz ama e, günün sonunda böyle farkındalıklarda e, iyi hissetmemize sebep oluyor diyebilirim.
Şimdi Birce Hanım, özel hayatınız hakkında hiçbir zaman konuşmadınız biliyoruz. Biz sorunca da cevaplamadınız ama yanlış anlaşılmalara mal vermemek için bir soru sormak istiyorum size.
Evet. Tamam, anladım ne demek istediğini.
Serdar Bilgili ile fotoğraflardan sonra neler söyleyeceksiniz?
Evet. Hı hı. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Serdar benim çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım. Ee, elbette bizlerin yanında e, bir bazı insanları gördüğünüz zaman yakıştırıyorsunuz. Ee, bunu da anlıyorum. Ee, yalnız bir insan olduğum için. Çok da doğal. Ee, ama bununla alakalı en azından bilgi alınabilecek insanlarla birlikte çalışıyoruz. Ee, bu insanlar aranıyor. Ee, onlar da benim dostlarım. Ee, menajerim, e, iletişim danışmanım. Ve onlardan bunun aslında bu sorunun cevabını aldıktan sonra bu cevapla yetinmeyip e, gerçekten insanları yanıltacak haberler yapan e, arkadaşlarınıza çok kırgınım. E, çok da kızgınım. E, çünkü e, bu o kadar basit bir şey değil. E, hepimizin bir ailesi var, hayatları var, arkadaşları var. E, dolayısıyla böyle şeyleri yaparken birazcık daha imtina edilmesini ben arzularım. E, yapmayan arkadaşlarınıza da buradan bu vesileyle sitem ediyor olayım. E, o yüzden o gün sana sordum, e, sen o musun diye. E, çünkü o arkadaşınıza ayrıca kırgınım. Çünkü ben her zaman neyse onu söyledim. Hiçbir zaman bundan da e, ne bileyim e, çekinmedim, gocunmadım. E, ama bu tatsız oluyor artık galiba biraz.
İnşallah bakalım dizi değişir ve düzelir her şey diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz Birce Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.